Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte patlıcan kebabı yapacağız. Yani uzun süredir bir video gelmiyor. Yani o yüzden sizlerle beraber yapacağız. Size tarifini vereyim. Şimdi burada yarım kilo kıymamız var. Ya isterseniz 1 kilo da olabilir, bilmem. Patlıcan, patates, soğan, karabiber bir tatlı kaşığı, tuz bir tatlı kaşığı, biber salçası, zeytinyağı, domateslerimiz ve iki tane biberimiz var. Şimdi ilk önce bir tatlı kaşığı salçamızı yarım kilo kıymamıza koymamız lazım. Ondan sonra tuzu koyacağız. Tamam. Şimdi şöyle koyuyoruz tuzumuzu. Tamam. Şimdi bunu karıştıracağız. Şimdi karabiberimizi koyacağız. Oy! Az önce atom bombası oldu. Şimdi zeytinyağımızı koyacağız. Hepsini koyuyoruz. Hepsini koymayı unutmayın. Bu size örneğim. Yani isterseniz hepsini koymayabilirsiniz. Az dışarısı. Şimdi patlıcanlarımızı tuzlu suya beklettik. Çünkü acı tadı gelmesin diye. Bak size bekletin ha, sonra <laughs> demeyin. Şey diye. Sonra demeyin. Ondan sonra ben böyle ne bileyim işte acı diye demeyin. Yani size söyleyeyim ama. Şimdi şöyle aynı çiğ köfte gibi oldu ya. Ben ne yapayım ki bunu? Şimdi tam olmamız lazım. Tam olması lazım da ben tam yapamadım ama yani siz isterseniz benimki gibi böyle yapabilirsiniz. Size taktik vereyim. Böyle bastırın. Kenarlarında böyle şey yapın. Çok kolay yani.
Şimdi buradan geliyoruz. Bunu aynı okullardaki gibi yapıştırmamız lazım ama bize bir büyük patlıcan var. Yani aynı boyutta olması lazım. Azıcık da önemli. Şöyle kenarlardakileri şey yapalım. Şuraya koyalım. Hı. Şimdi ilk patlıcan kebabımız hazır. Şimdi ikincisi geliyor. Tamam. Şimdi şeyimizi aldık. Patlıcanımızı. Azıcık daha alalım ya. Ne olacak? Şöyle. Kenarlarda hiç kalmaması lazım. Yani kenarlarda azıcık kalırsa bir şey olmaz. Ama çok fazla kalırsa, şimdi şöyle azıcık kenarlarını da şey yapalım. Şöyle bak, iyi aslında. Azıcık dışarıda ama bir şey olmaz. Şöyle. Ben döküldü. Yok, gel buraya. Ben sana git deme. Tamam. Ah, düştü. Azıcık daha. Şimdi hızlıca yapmamız lazım. Hemen şöyle koyduk. Şöyle. Çok koymamamız lazım. Ben çok koydum ama siz az koyun, size söyleyeyim ben baştan. Ama hızlı yapın. Şimdi şöyle. Serice yapacağız ama bitti gibi patlıcan. Yok.
Şimdi şöyle sığdırdık. Şuradan etimizi alacağız. Tamam, şimdi sıra patateste, hızlı hızlı yapacağız. Şimdi şuradan azaltalım çünkü patatesler azıcık küçük olabilir. Yani ben de küçük, size büyük, orta gibi olabilir. Ben video uzun olmasın diye ya sizler için yapıyorum yani. Şu anda şimdi şöyle bir tane patates lazım bize. Tam şuna uygun. Güzel. Yapıştır. Yani like atmayı unutmayın. Bir de abone, bir tane abonenizi alalım. Çünkü burada çok uğraşıyorum. Yani alırım. Zaten kanalın yani biz şimdi Antepliyiz. Bu Antep yöresi bu yemekleri, yani Antep mutfağının yemekleri. Yani biz Antepliyiz. Yani yorum yazmayı da unutmayın. Yani yorum yazmayı unutmayın işte. <laughs> Evet, yani çok hızlı gidecek bu video. Uy. Düştü. Şöyle yapıştıracağız. Şimdi bunları koyacağız. Buraya yapıştır. Yapış. Yani buraya yapış. Heh. Şimdi geldik soğanlara. Soğanlar en önemlisi. Yani bu arkayı kopartmadan, en önemlisi arka. Arkayı kopartmadan içine böyle kıymamızı sokmamız lazım. Bu çok zor. Ama böyle bazı taktikleriniz varsa onları yaparak böyle şey yapabilirsiniz yani. Şimdi burayı açık unutmayın. Oraya açık yapacaksınız. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız.
Yani güzel. Güzel yemekler var. Yani isterseniz. Tamam. Şimdi birazdan domatesler ve biberler gelecek. O yüzden hızlı olmamız lazım. Şöyle. Soğanları yapıştırmıyoruz. Birbirlerine, çünkü patateslerde bir de patlıcanlarda yapıştırma şey olacak. Soğanlarda aslında olmayacak çünkü eğer soğanlarda içinde olması gerekiyor. O zaman daha tadı daha çok güzel olur. O yüzden. Şimdi soğanlarımız bitti. O yüzden şimdi biberlerimizi böyle koyacağız. Ve tamamen tabağımızı dökmemiz lazım. Yani burada istediğiniz azıcık olması lazım domatesler. İstediğiniz kadar diyecekken az olduğunu fark ettim. O yüzden siz az koyun. Ne kadar isterseniz koyun. 6 tane 7 tane falan yeterli. Şimdi tuzumuzu koyacağız. Şöyle az koyacaksınız. Ben bazen çok koymuş olabilirim yani. Sıkıntı bende olabilir <laughs> bilmiyorum. Yani isterseniz her çay bardağı da su. Böyle az dökmemiz lazım ama derken çok döküldü. Şöyle dökeceğiz. Şöyle tek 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 tek. Tam tam tam. Bitti. Su bitti. Su yemeğimiz bitti şimdi. Yemeğimiz çok güzel gözüküyor. Şimdi fırına attıktan sonra ve şeyini yaptı, yani fırından çıktıktan sonra görüşürüz yani.